Selam kankalar, ben Levent Turan. Bugün sizlerle birlikte uzaktan eğitimin en komik anlarını izleyeceğiz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hadi hazırsanız videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, öğrencilerin ve öğretmenlerin uzaktan eğitimde yaşadıkları komik anları izleyeceğiz. Hemen videomuza geçmek istiyorum. Güzel yorumlarınızı ve uzaktan eğitimde sizin yaşadığınız komik şeyleri yorumlar kısmında bekliyorum. Ee, benim sanırım yok, bir kere sesim açılmıştı. Onun haricinde yok diye biliyorum. Hemen kulaklığımı taktım ve arkadaşlar hemen videolarımızı başlatıyorum. Çok çok güzel kolajlar var arkadaşlar. Açıklama kısmını unutmazsam linki atarım. E, Mehmet Sever diye bir kanaldan izliyoruz bu videoları. Niga T V. Hemen açtık. Bakalım neler varmış. Bu arada daha önce çoğunu izlemedim. İzlediğim birkaç tanesi var ama.
Bir artı, iki artı, üç artı, tıgıdık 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 tıgıdık
Herhalde anladık.
Dıgıdık dıgıdık.
Herhalde anladık.
tıgıdık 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 tıgıdık.
Herhalde anladık. Bak bak bak.
Hocam ne yapıyorsunuz ya?
Son, iki, üç, dört.
Ulan E B A T V'deki lisedeki öğretmenleri, beden öğretmenleri aşırı komik.
Yapıya, mapıya, uzaklığa, şuna buna.
Aman Necat.
Enerji boşaltır.
Aman Necat. Nereden çıkarıyorsun öyle şeyleri?
Daha kibarca söylüyorum.
Hocalar birbirlerine diss atıyor galiba.
yedi nokta bir, yedi nokta iki.
Aa.
Oradan fısıldıyor. Olur mu öyle şey?
O titreşimlerin taşıdığı enerjidir.
Hocam sakin.
Eğitsel kavramlara girmektir. Aman ha, bunu yanlış anlamayın. Böyle bir fırsatımız var.
Ya bu hocalar ne yaşıyor gerçekten anlamıyorum yani arkadaşlar.
Daha havalı bir şekilde göstermemiz mümkün.
Uzaktan eğitim en çok da hocaları vurdu bence.
Aman Necat.
<laughs>
Nereden çıkarıyorsun öyle şeyleri?
Pardon. Evet çocuklar, aman ha, bunu yanlış anlamayın.
Ya ne açıklıyorsun değil mi? Anlat geç.
Ne alacak?
Bir de canlı yayında olduğunu unutuyor ya, o çok komikti ya.
Işık alacağı için.
Olur mu öyle şey?
He. <laughs> Oğlum ne kafayla çekiyorsunuz bunları ya. Ha, Google'a ne yazacak? E B A yazacak, evet. Acaba neler çıkacak? <laughs>
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Malı Anlatır Gibi kanalından Kerem. Ee, sizin gibi aptal orospu çocuklarına matematik anlatmak için açtım.
Mal anlatır gibi. Küfür kullanmıyoruz, küfür kullanmıyoruz. Felsefe.
Evrensel ahlakı reddetmekle beraber.
Düşünsene derslere filozof Atakan <laughs> giriyor. Of of. Arkadaşlar bu hareketler ne ya? Yemin ediyorum düştüm bak. İngilizce. Ay yanlış yere geldik. Kapat arkadaşlar, kapat videoyu. Aha, toplu ders. Herkes ayrı kafada çalıyor. Bu ne yapıyor? Şu an herkes birbirine bakıyor ama kimse konuşmuyor. Arkadaki müzik de çok uyumlu olmuş yani.
Her an biri gülecek ama gülemiyor.
Ben Bones Hoca. Şu anda akıllı teneffüstesiniz ve bu kısa arada aklımızı çalıştırmaya...
Hocam ne diyorsunuz ya?
Ben sıklıkla doğrularımı ve yanlışlarımı belirlemek için kendimi değerlendirmeye alırım diyor.
Herkes de bakıyor böyle garip garip. Kimse ne olduğunu çözemiyor. Bu ablamız uzaya çıkmış.
Beğeniyor muyuz, beğenmiyoruz mu yapıyor, beğeneceğiz ya da beğenmeyeceğiz.
Hocam ne diyorsunuz hocam, ders anlatın ya, neler yapıyorsunuz ya. Evet arkadaşlar, ilk videolarımız bu şekildeydi. Şimdi diğer videolara geçeceğiz. üç tane video izleyeceğiz yani. Hemen diğerini de açalım. Bu serinin en komik videosuymuş yani, o derece öyle izleyin. Bence öğrencilerden çok öğretmenler daha komik arkadaşlar. E B A'da özellikle.
Üzerinden işlem yapmak istiyorum.
Aha.
yirmi dört bölü ya.
Ya. yirmi dört bölü ya.
yirmi dört bölü ya.
Hocam ne yapıyorsunuz ya?
Hocam tuvalete gidebilir miyim? Evet. Sağ ol.
Arkadaşlar tamam mı? Şimdi otuzar tane yapıyor muyuz bugün?
Yaparız müdürüm.
Mustafa.
Aa bak şu sağ alttaki müdür arkadaşlar. Bunu çok dikkatli izleyin. Bunu izlemiştim.
Yaparız Coşkun Bey.
Tamam, size güveniyorum. Hadi kendinize
Herkes diyor yaparız Coşkun Bey, yaparız Ahmet Bey.
Hadi
Çıktı mı Coşkun Bey?
Çıktı çıktı.
Şu an müdür çıkmış numarası yapıyor.
Abi sen niye otuz diyorsun? Nasıl yapacağız otuzu?
Abi on beş dedim de adam sanki kabul ediyor Meli. Adama on beş deyince otuza çıkartıyor ya.
Abi çok kötü ya.
Burada. Mustafa da otuz dedi.
Abi sen otuz deyince ben ne diyeceğim? yirmi beş mi diyeceğim? Ben de otuz dedim işte.
Şimdi arkadaşlar öğretmenlerin müdüre karşı yükümlülüğünü bilirsiniz öyle. Müdürlerin bir altındadır ve müdürler ne derse yapmak zorundadırlar aslında. Çünkü müdürler onlardan bir üst kademe fazladır yani. Müdür çıkmış numarası yapıyor. Öğretmenler de kendi aralarında bunun olmayacağını söylüyorlar ama müdür hala konuşmadı.
Bunu bu hafta ne yaktınız bizi? İhale bize kalıyor bak ya.
Ben çıkamadım daha gençler. Buradayım. Haberiniz olsun.
Sol üstteki abiyi gördünüz mü? Sol üstteki abi. <laughs> Bu güzel olmuş ya gerçekten.
Çocuklar evde, öğretmenler tahta başında.
Aha.
Onlara okula gelmeden anlatacaklar da nasıl anlatacaklar?
Abimiz daldı. Aykut Elmas. <laughs> Abi çok iyi ya.
Kurallı bir cümle yapalım.
Ha, kurallı cümle oluşturacak.
Kerem, Emir ile. Kerem, Emir ile geldi.
Gene yanlış okudu abla.
Kerem, Emir ile geldi. Kerem, Emir ile geldi.
Gelmeden dersi anlatacaklar da nasıl anlatacaklar?
Neyse gülmeyeceğim. Ya bu bedenci abimiz, öğretmen abimiz çok komikti ya.
Peki ya bir insan bir şekilde beyin kapasitesinin yüzde yüzünü kullanmaya başlarsa acaba ne olur?
Aha, bu video çok riskli.
Düşünüyor.
Yüzde yüz mü?
Evet.
Beynimizin yüzde yüzünü kullanırsak ne olur?
Öğretmenim televizyondan ders işlerken okul kıyafetimizi giyecek.
Senin kafanı.
Müthiş zeka. Vallahi senin kafanı...
Dar açı demişiz. Konumuza ne alakası var? Henüz anlamadım. Bakalım.
Kaç derecedir diye sormuşuz.
Ya bu hoca çok komikti ya. Bunun birkaç videosu daha vardı.
Enteresan bir soru. Bildiğimiz beta eksi alfa otuz derece ise x'in ne oldu? Bakalım bir dörtgenimiz var. Böyle bir
Bakalım ne olacak?
kenar ortay desem mi demesem mi enteresan bir şunlar birbirine eşit, ilginç bir durum.
Ne ediyor belirsiz.
Ne kullanacağız ne kullanmayacağız tam da anlayamadım. İstersen bu şeklin bir büyüğünü ben bir alayım. Allah büyüklerimizi başımızdan eksik etmesin. Maşallah civa gibi genel müdürümüz, genel yardımcımız var. Vallahi billahi onları görünce de ayrı gururlanıyorum. Böyle bizim için hiçbir masraftan kaçınmıyorlar.
Hocam civa gibi olan sizsiniz hocam.
En son teknolojiler kullanıyor.
Mükemmelsiniz hocam.
Tabii arkadaki kırk tane işe yaramaz hariç. Onlar teknoloji de kâr etmiyor Nejat.
Kameramanlara sallıyor.
Onlar boş boş duruyorlar. <laughs> Yavrum biriniz soruları okuyun bana, okuyun. Sizden önce yazacağım.
O değil de aklıma Ali Biçim geldi ya. O da böyle kameramanlara çok fena sallıyor ya.
Telefon Ne diyor? Bak bakalım.
Abimiz Ali Biçim gibi.
Bak.
Sürekli kameramanlara sallıyor.
Boş boş bakıyorsun yüzüme.
Bana bana bana.
Köklerinden diğeri istediğim her şey olur. Kimse de bana karışamaz.
Of of.
beş yazarım, yedi yazarım, bir bölü iki yazarım, i'li yazarım, köklü yazarım.
Sonuna kadar arkanızdayız hocam. Kimse size karışamaz.
Arkadaşlar madem orta tabanınız var, dikkatlice bakın. Acaba bu kale nasıl olacak da olacak? A eksi C bölü iki olacak bir görev.
Saçlarını hangi şampuanla yıkıyorsun diyor. Yüzde yüz senden yakışıklıyımdır.
Ya yapma ya. Sinan Engin.
Resmin bile yok. Korkak. Resmin bile yok. Dalga geçiyorsun hesapta.
Of, çok kötü, çok kötü.
Hemen engelleyen çocuklar.
Neyimizde şöyle bir teori vardır. Bu bir teori değildir.
Şöyle bir teori var. Bu bir teori değildir. Teori, bunun bir teori olmadığıdır arkadaşlar.
Kimdir? Avusturya kralıdır.
Vay canına.
Vallahi müthiş zeka ya. Hani inanılmaz arkadaşlar. Yani böylesine bir zeka daha önce görmedim. İlk defa görüyorum ya. Siz de görüyorsanız videoyu beğenin yani. Ne o bu?
Ne diyor bu?
dört A kare olacak. Burası dört A kare olacak. Kendimiz görmesek bir Allah'ın kulu bize yardım etmiyor. Nejat'ım burada vallahi boşuna duruyorsun sen. Yemin ediyorum ya.
Gene kameramanlara sallıyor.
Kamerayı birine versek zaten tutacak. A kare arkadaşlar, A kare.
Evet arkadaşlar, videolarımız bu şekildeydi. Hani yemin ediyorum gülmekten yarıldım. Özellikle öğretmenler çok komikti. Zaten bu videolarda pek de öğrenciler yoktu. Öğrencilerin olduğu videolar diğer videolarda. Eğer ki bu seri hoşunuza giderse diğer videolarda öğrencileri de izleyebiliriz arkadaşlar. Benim çok hoşuma gitti. Ben çekerken çok eğlendim. Zaten bayağı da bir güldüm yani. Umarım hoşunuza gitmiştir. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Yeni videolarımızda görüşünceye kadar hoşçakalın.